Van Gölü'nü tanıtmak ve turizme kazandırmak amacıyla bu yıl onuncusu düzenlenen Van Denizi Su Sporları Festivali başladı. Edremit Belediyesi tarafından düzenlenen festival yoğun ilgi gördü.
Van Gölü'nü tanıtmak ve turizme kazandırmak amacıyla bu yıl onuncusu düzenlenen Van Denizi Su Sporları Festivali başladı.
on üç dalda burada yarışacak, çok güzel anılar, çok güzel görüntüler oluşacak. Kanodan küreye, flyboard'dan rafting'e, kan, e, yine plaj e, voleybolundan plaj, plaj e, handboluna kadar birçok dalda e, sporcularımız yarışacak. Spor kültürdür, kardeşliktir, centilmenliktir, bir araya gelmektir. Biz de özellikle Van'ın, Edremit'imizin artık sporla, kültürle, sanatla ve eğitimin yeni dallarıyla dile gelmesini, bunlarla anılmasını istedik.
Van Denizi doğal altyapısı itibariyle su sporları açısından yelken, kano, kürek, rüzgar sörfü, dragon, tüplü su dalışı, yüzme ve açık yüzme sporları yapmaya müsait olma nedeniyle açık denizlerde ve durgun sularda yapılan bu faaliyetleri Edremit Su Sporları Merkezimizde bir adet açık yüzme havuzuyla sporcularımızı ve halkımızın hizmetine sunmaktayız.
Edremit Belediyesi ile Gençlik Hizmetleri ve Spor İl Müdürlüğü işbirliğinde Van Gölü sahilindeki Edremit Gebze Su Sporları Merkezi'nde gerçekleştirilen festival, sualtı arama ve kurtarma dalgıçlarının gölde Türk bayrağını açtığı gösterisiyle start aldı.
Artık huzur kenti, kardeşlik kenti, spor kenti, turizm kenti, tarım, ziraat, sanayi ve kardeşlik kenti olarak terörün izleri bitince bütün bu güzellikler gençlerimiz için, ailelerimiz için, Van'da yaşayanlar için ve Van'ın dışında gelen misafirlerimiz için çok iyi bir hava yakalamış oluruz. Yakalamış olmuşuz. Bunun en büyük paydaşları, en büyük cefakarları belediyelerimizdirler. Belediye başkanlarımız cansiparane, Van'ın menfaatine olan insan odaklı, israftan uzak, gerçekten faydalı projelere imza atınca biz de çok memnun ve çok sevinçli bir şekilde destekliyoruz, takdir ediyoruz.
Güneşin başkenti ve çeşitli medeniyetlere başşehit, başkentlik yapmış bu güzel Van'ımızda gerçekten böyle bir faaliyeti görmek, böyle bir manzarayı seyretmek bizim için mutluluk vericidir. Biz inanıyoruz ki gerçekten Van hak ettiği yere her alanda, turizmde, özellikle turizmde hak ettiği yere gelecektir.
Van şehri ve suyun olduğu bütün şehirler şanslı şehirlerdir. Şanslı şehirlerdir.
Çeşitli aktivitelerin düzenlendiği festivalde flyboard gösterisi, rafting, plaj futbolu, plaj voleybolu, yelken, kano, kürek, dragon, açık su yüzme yarışları, bisiklet şenliği, parasailing, banana, trambolin ve su kayağı yarışları gerçekleştirildi. Yoğun ilgi gösteren festival yarın da devam edecek.